Merhaba, arka Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle bir paketten bahsedeceğim. Bu paket normalde altmış iki lira, şimdi ücretsize düştü. Size öneririm. Ee, bir dakika, çıkıyorum ya. Sanırsam çıkmıyor ama mesela Golden Axe diyelim. Oyununa geldiniz. Mesela şu, ha, dur dur şuna gelelim. Ha şu. Ücretsiz değil aslında, bunun öyle yazdığına bakmayın. Bende olduğu için, daha doğrusu şu an ücretsiz olduğunu. Böyle gördüğünüz gibi altı lira, altı lira, on lira, yirmi dört lira, on lira, altı lira. Ya toplam altmış iki lira oluyor. Şu anda şey şunu, şunu. Hı. Bir spoiler verdim ama çok geç zaten, bunu ilk yayınlayacağım. Bakın mesela. Hah. Görüyoruz. Mesela Golden Axe X'e gelin. Aklıma ilk bu geldi. Şimdi paket bilgisine tıklayalım. Ben de olduğu için zaten oyunu yüklemeye gerek yok. Paket yükledi. Zaten satın al çıkıyor. Beleş olduğu için hemen alın derim. Ben olsam hiç bir dakika bile beklemezdim. Gerçekten çok iyi paket. Oyunları, şu oyunu açmaya çalıştım. Ha, şu elliyi açılmadı. Ama bunlar iyi. Şu güzelmiş de. Yani ikisi de ortalama. Yani o kadar da iyi değil. Şu güzele benziyor ama. Onu aldım. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bu video sadece bu amaçlıydı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Bay bay.